Merhaba arkadaşlar, ben Ali Gürbüz. Sizlerle yeni bir eğitimde yine beraberiz. Eğitim hayatımızdan profesyonel iş yaşantımıza kadar her yerde projeler karşımıza çıkmaktadır. Hayatımızın içerisinde yer alan projelerin daha başarılı bir şekilde yönetilip sonlandırılması bu konuda temel bilgi birikimine sahip olmak ile sağlanabilir. Sizler bu eğitimde bu temel bilgi birikimini bulacaksınız. Bunun yanında iş yaşamında kendi profesyonel hedefleri doğrultusunda proje yönetimi konusunda uzmanlaşmaya karar verenler için de bu eğitim temel başlangıç noktasıdır. Bu eğitim kapsamında bir projenin ne olduğu, proje yaşam döngüsü ve bu döngü içerisindeki proje faaliyetlerinin neler olduğu konuları uluslararası kabul görmüş Proje Yönetim Enstitüsü'nün PMI'ın bakış açısıyla anlatılmıştır. Eğitimi tamamladığınızda PMI'nin temel yaklaşım felsefesini bilen ve iş yaşantısında bunu temel seviyede uygulayabilen biri olacaksınız. Eğitimin temel yapısını sizlerle paylaşacak olursam, öncelikle proje yönetiminin temel tanımlarını ve terimlerini sizlere anlatacağım. Ardından proje yaşam döngüsünün ne olduğu, bu döngü içerisindeki proje yönetim süreçlerinin neler olduğu, bir projenin hazırlık aşamasında ne gibi adımlardan geçtiği, yani projelerin nasıl hazırlandığı, ardından hazırlanan bu projenin başlangıç, planlama, yürütme, izleme ve kontrol aşamalarını anlattıktan sonra eğitimi projenin kapanış aşamasını anlatarak sonlandırmış olacağım. Şimdiden hepinize başarılar dilerim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.